Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Kore'de bir gün adıyla bir vlog çekmeye karar verdim. Çünkü bugün dışarı çıkıp birazcık mağaza gezeceğim. Biraz fiyatlardan bahsedeceğim. Güzel böyle tatlı dükkanlara gireceğiz. Eğer zamanımız kalırsa market fiyatlarından bahsedeceğim. Onun dışında alışveriş merkezine gideceğim. Burada iPhone'lar daha ucuz Türkiye'den. O yüzden iPhone fiyatlarına bakacağım. Belki yeni bir telefon alabilirim. Bu şekilde bir gün geçireceğim. Evet, hazırlandım şimdi. Burası bence Türkiye'den çok daha soğuk. Hatta bugün sanırım hava 7 derece. Bir de hala maske zorunlu. Hala takıyorlar metrolarda. Şimdi metroya bineceğiz. Bir aktarma yapacağız. Oradan alışveriş merkezine gideceğiz. Alışveriş merkezine ilk defa gideceğim bu arada. O yüzden orada da güzel böyle tatlı şeyler görürsem orada da çekeceğim vlog. Haydi o zaman çıkalım. Evet, şimdi metro istasyonuna geldik. Şimdi size kartımı göstereceğim. Buradaki ulaşım kartları böyle değişik değişik, çeşit çeşit. Çok acayip tatlı değil mi? Neyse, şimdi gidelim bakalım. Şunu da göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Kore'de hava çok soğuk. O yüzden bu şekilde içeride bekleme alanı yapmışlar ve klima var. Burası daha sıcak. O yüzden burada bekliyoruz. Evet, şimdi metro durağına geldik. Yani alışveriş merkezinin durağına. Biraz da metronun içini göstereceğim. Bu şekilde mağazalar var. Bunlar birazcık ucuz oluyor normallere göre. Orayı da bir gezelim, hadi bakalım. Böyle pijama takımları var, çok tatlı. Bunlar mesela 10.000 won, yani 140-150 lira falan oluyor. İşte bir tık ne ucuz ne pahalı aslında. Şu etek mesela çok hoşuma gitti ama 30.000 wondu. Yani 400 lira oluyor. Böyle tatlı kıyafetler var bayağı. 16.000 won. 15 ile çarpın işte 16'yı. O şekilde düşünün. 3.000 won, 3,40 lira falan. 45 lira. Böyle tatlıymış bunlar. Bunlar da mesela 16.000 won. Mesela ben şunları bayağı beğendim. Mesela bu korse gibi büstiyer ve 150 lira. Aynı şekilde arkasındaki de. Beyazı daha güzelmiş ama. Şunu çok beğendim.
Bunu aşırı beğendim. Bu da kurdeleli. Bu da 150 lira. Şurada bir tane ayakkabı mağazası var ve şurada bir tane kıyafet mağazası var. İkisine de bakacağım. Güzel şeyler varsa çekeceğim. Yoksa zaten gidelim. O iki mağazada da bir tık daha yaşı büyük insanlar için kıyafetler vardı. O yüzden çekmeme gerek kalmadı. Şimdi alışveriş merkezine girip Apple'a gideceğim. Orada yine size fiyatları söylerim. Şurada böyle güzel bir şey varmış. Onu göstereyim. Burada şurada bir tane mağaza var. Mumu adı. Bunu TikTok'ta da görmüştüm. Dehşet tatlı şeyler var. Sticker, kalem, kırtasiye ürünleri falan. Fiyatlarına bakalım. Fiyatları neden yazmıyor? Bilmiyorum. Şuradan kendimi çekeyim. Bu arada bu telefon arkasını da ben buradan aldığım stickerlarla yaptım. Telefon arkası ne ya? Kılıfım işte. 1000 won falandır galiba tanesi. Tam bilmiyorum. Buradaki bardaklar bayağı tatlıymış. Tüm mağaza sticker dolu. Başka hiçbir şey yok. Sadece şuranın tatlılığına bakın. Burada fotokartlar için fotokartlık falan var. Bunlar şey için. Burada Lotte World diye bir yer var. Onun için buradan etek ve ceket kiralayıp orada bu şekilde geziyorsun.
Yes, Apple'a buldum sonunda. Bayağı bir saattir falan dolanıyorum burayı bulmak için. Şimdi içeri gireceğim. iPhone 14 Pro Max'i soracağım. Bakalım ne kadar. Buradaki fiyatları da çevirip yazarım üstüne muhtemelen. Evet, alışveriş merkezini gezdim. Alışveriş merkezinde aslında çok çok fazla bir şey yok. Yani bize göre, bizim seveceğimiz tarzda şeyler yok. Normal böyle H&M gibi markalar falan var. Onların da fiyatları çarpınca bile bizle aynı oluyor. Yani çok pahalı değil. Şimdi biraz dışarıyı göstereceğim. Şu tarafta işte Seul'ün en yüksek binası mı, en yüksek bilmem kaçıncı binası mı ne var. Orayı göstereceğim. Bayağı yüksek. Her yerden gözüküyor. Şu taraf full alışveriş merkezi. Burada da lüks markaların bulunduğu bina var. Şimdi tekrar metro istasyonuna geldim. Güzel süslemişler duvarları falan. Şimdi eve döneceğim. Birkaç bir şey aldım. Eve gidince onları da göstereceğim size. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Şöyle bir market buldum. Üçgen kimbaplardan aldım. Şimdi onu yiyip metroya bineceğim. Bunun nasıl açıldığını göstermek isterdim. Çok zor açılıyor ama şu an telefonu koyabileceğim bir yer yok. Böyle üçgen şeklinde. İçi bayağı pilav dolu. Pilavın da içinde galiba bu tavuklu almışım. Bu şekilde ısırarak yiyorsunuz. Bayağı pilav. Ve bayağı da lezzetli. Sonunda geldim. Hava karardı. Böyle bir şey olamaz ya. O kadar uzun sürdü ki ve <laughs> yine telefon alamadım. Yarın halledeceğim. Umarım hallolur. Yurt dışında limiti varmış kartın, çekmedi falan filan. İşte nakit halletmeye çalışacağım. Şimdi size yine burada olan değişik bir Şey göstereceğim. Normalde kırmızı yanıyor ya. Onu göremeyenler olur diye mi? Yoksa kafaları hep yerde geziyorlar. Genelde telefonla oynuyorlar diye mi bilmiyorum. Yere de kırmızı ışık koymuşlar. İşte normal yaya ya yeşil yanınca yerdeki de yeşil yanıyor. Yani telefonuna bakanlar falan rahatça görebiliyor. Şimdi yeşil yanacak. Burayı hiç gece görmemiştiniz. Burası kaldığım yerdi. Gündüz göstermiştim. Önceki videoda gezme şeyi var. Gece de böyle tatlı oluyor. Ve sonunda evdeyim. Bayağı sabah çıktım. Akşam geldim eve. Aldığım kıyafetleri göstereceğim şimdi. Önce kıyafetleri, sonra diğer başka şeyleri göstereyim. Şöyle bir gömlek aldım. Böyle tam oturuyor üstüme. Çok ucuz diye aldım. Normalde böyle şeyleri çok şey yapmam. 5000 wondu. Yani 5000 won ne kadar yapıyor? 70-75 lira falan yapıyor. Şöyle. Düğmeli değil, çıt çıtlı bir de. Bunu zaten vlogda göstermiştim. Aşırı hoşuma gitmişti. Bunu aldım. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum bunun. Galiba 10, yine bu da 10.000 wondu galiba. Bu şekilde bayağı tatlı. Bir ceket ve takımı olan bir etek aldım. Takımın eteği böyle, ceketi böyle, tamamen aynı renkler. Bu ikisi sanırım 15.000 won falandı ya da 20.000 won. Yani o da yine şey yapıyor. 200-250 lira arası bir şey oluyor. Böyle bir hırka gibi bir şey aldım. Sadece kol aslında, hırka değil çok. Bu da 10.000 wondu. Yine hoşuma gitti. Tatlı bir şey. 10.000 won işte 14'te çarpıyoruz. 140 lira. Bir de şöyle içiyle dışı takım olan, hırkayı ayrı giyebilirsin yine. İçindekini ayrı giyebilirsin. Böyle bir takım aldım. Bu da 13.000 won falandı yaklaşık. Onun dışında New Jeans albümü aldım. Bu Hype Boy şarkısı olan, Ditto şarkısı olan albüm. Bir de Anti-Fragile. Bunlar böyle bayağı küçük albüm. İçinden sadece fotokart çıkıyor. Bir de QR kod çıkıyor. Onlarla şarkıları dinleyebiliyorsun. Fotokartlarımı ama çıkardım çoktan. Ve şeye koydum. Bunu da bugün aldım. Kendim yaptım şu desenlerini. Bunlar full çıkartma. Çıkartmacıyı göstermiştim zaten. Burada işte fotokartlarım var. Maalesef ben de bu batağa düştüm. Çok ışık geliyor ama şöyle göstereyim. New Jeans'ler. Bayağı bir şey çıktı. 20 tane New Jeans fotokartı çıktı işte albümlerden. Bir de son olarak Le Sserafim olması lazım en sonda. Göstereyim.
Le Sserafim. Böyle bir gün geçti. Bu ilk günlerde çok fazla alışveriş yapıyorum. Kendimi durdurmaya çalışıyorum ama bundan sonra işte 3 ay burada olduğum için çok fazla yapamayacağım. O yüzden çekmek istedim hepsini. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videolarımı eğlenerek izliyorsunuzdur. Başka video fikirlerinizi de bekliyorum. Hoşçakalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.